Ya çok kötü bir parktı.
Şurada zombi.
O kadar güzel yapmışlar.
Zombi.
Keçi o keçi.
Zombi.
Geç karşıya bakayım. Bakın burada. Şimdi ben oturacağım buraya. Umay da karşıya oturacak. Onu sallayacağım. Sallıyorum Umay'cığım. Tahterevalli. <laughs> Çok güzel değil mi? Oo, bayağı da zıplıyormuş Umay. Ay başım döndü, dur dur düşüreceğim beni. <laughs> Çok güzel.
Anne bir dakika. Bu sefer ortaya bineyim, ben de salla beni.
Ortada sallanıyor mu bilmiyorum. Ortaya da binilebilir, evet. Bakayım.
Aa.
Orta çok sallanmıyor. En çok kenarlar sallanıyor. Hadi kaydırağa bakalım. Çok merak ediyorum.
Tamam.
Ben de bineceğim kaydırağa. Bakın. Bir de sarı turuncu yapmışlar. Çok güzel. Hem burada bak küçük bebekler için yapmışlar. Bir de büyükler için yapmışlar. Şimdi merdivenden çıkalım. Ben de çıkacağım Umay'cığım. Bak burada tırmanma yeri de var böyle Umay.
Arkadaşlar ben...
Tırmanma duvarı gibi yapmışlar.
Anne dur ben buradan ineyim. Oradan.
İn çık hadi. Hadi hadi. <laughs> Hadi bakalım. Ha şimdi çık küçük bebekler için, çocuklar için.
Evet.
Evet bak tırmanabiliyorsunuz.
Bebekler orada çıkarken böyle denge duramaz. Ama buradan tutunur çıkabilir.
Evet. Ya çok güzel. Gel. Gel gel bakalım.
Ama ben ablayım.
Aferin.
Niye bunu...
Sen ablasın, sen çabuk yaptın. Çok güzel. Şimdi girelim. Bak burada küçük bir tünel gibi bir yer var.
Anne, abi video çek.
Şu ne? Açık park. Gel.
Hayır, buradan kayma.
Kay bakalım.
Buraya ben video çek, sen video çekmeden ben buraya kaymıştım. Islanmamıştım ama zor.
Islak mı?
Hı hı, ıslan.
Aa ıslak. Doğru ya, olabilir. Bak orada da ıslak. Dikkatli git. Ben sığar mıyım oradan Umay'cığım?
Sen eğilerek geç.
Başka ne var? Bir de şurada kaydırak var. Ha, dönmeli kaydırak var. Ben buradan çekeyim hadi. Sen dön. Kay bakalım.
Anne, yalnız burası çok kayıyor.
Çok mu kayıyor?
Kaygan.
Ya dikkatli kay hadi.
Ama ıslak.
Islak değil değil mi? Tamam kay o zaman hadi.
Hadi ben gittim.
Ki görüşürüz. <laughs> Evet çok güzel. Kocamanmış ya Umay, buradan küçücük görünüyorsun sen.
Anne, bekle geliyorum.
Çok yüksekmiş. Gel gel. Kaydırağımız böyle, parkımız da böyle. Aa bak şuradaki değişik salıncağa bakacaktık. Hem anneler biniyor hem çocuklar biniyor.
Evet.
Ona da bakalım.
O zaten motor gibi.
Evet. Ben küçükken seni Umay'cığım bu salıncağa bindiriyordum biliyor musun?
Anne bu. Anne.
Sen bebekken sen buraya oturuyordun. Otur buraya bakalım.
Anne, bundan aynısından şey parkta da var.
Büyük Paşabahçe'deki parkta da var.
Paşabahçe'de de.
Evet. Ben Kayseri'deyken de böyle sen daha küçüktün, 1 yaşındaydın.
Ben buraya biniyordum sen.
Sen bindiriyordum seni buraya. Sonra buraya da ben oturuyordum. Şimdi bak oturacağım.
Kim sallanacak?
Ben sallayacağım. Bak ben şöyle oturacağım. Tamam mı? Hem ben sallanacağım hem seni sallayacağım Umay'cığım.
Evet. <laughs>
Bak çok güzel. Ben sallayacağım hem de sen. Çok eğlenceli. Ha, bu parkın böyle yenilendiği için ben çok mutlu oldum. Çok kötüydü çünkü. Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Çok sevindim. Dur ben önce ineyim. Sonra da sen in.
Hadi inebilirsin. Şurada da küçük bir tahterevalli var. Salıncaklar var. Çok güzel. Hadi in. Ah, düşersin. Dikkat et.
Şunu göstermiştik değil mi?
Evet, onu da gösterdik. Hadi Umay'cığım. Gel gel bu tarafa bir daha kay hadi. Bir daha kayabilirsin. Arkadaşlar biz de şok markete gidiyorduk bu ara. Hadi Umay kaysın gidelim. Görüşürüz.